Diye.
Hocam ileri mi gideceğiz, geri mi gideceğiz? Nasıl yapalım?
Şimdi burada dört ileri gitmişsin. Ee, ileri gittiğin iplikler belli zaten burada. Zaten makinesine düzeneyi kuruyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Çilek dokuduk. Sen bakma.
Evde vakit geçirmek değil de dışarıda bir kurs için e, Elpek dokuma kursuna gelmeyi düşündüm. E, kursta Nigar hocamla tanıştım. Yani daha önce e, ufak tefek dokumaları duyuyordum ama ne olduğunu bilmiyordum. E, Nigar hocam bize bunu dokumayı öğretti. Sonra bu arada e, onların kooperatif e, kurmayı düşündüklerini öğrendim. Ve onlara katılmaya karar verdim. Hani iyi ki de katılmışım. Biz hani Ereğli'nin elpek bezini e, güzel tanıtabileceğimizi ve tanıttığımızı da düşünüyorum zaten.
Ben öğretmenim, bilgisayar öğretmeniyim. Bundan yaklaşık beş altı yıl önce öğretmenliği bıraktım ve el işi ürünlere biraz merak saldım. Bu arada Nigar hocamız, Nigar Duman, halk eğitimde Elpek kursu açtığını söyledi ve ona dahil oldum. Yaklaşık iki üç aylık bir kursa devam ettim ve Elpek çok hoşuma gitti. Dokuması çok hoşuma gitti, ortaya çıkan ürünler çok hoşuma gitti. Ve bu arada Nigar ablamız, Nigar hocamız bununla ilgili bir kooperatif kurma düşüncesinde olduğunu söyledi ve birlikte yapmamızı istedi. Hemen dahil oldum ve birlikte bundan yaklaşık iki yıl önce kooperatifimizi kurduk.
bin dokuz yüz seksen altı yılında başlamış olduğum bu mesleğe ilk önce giyim olarak başladım ama şu anda dokuma öğretmeni olarak devam etmekteyim. Dokuma derken gerçekten Ereğli'nin elpek bezi dokumasına büyük bir aşkla bağlandım. Kendim Antepli olmama rağmen bu elpek bezini, e, yöresel bir bezi tekrardan yaşatmak, canlandırmak, genç nesillere aktarmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum şu anda. Bugüne kadar yüz yetmiş iki tane öğrenciye, e, elpek dokumayı öğrettim. Elpek dokuma derken sadece elpek dokuma değil, dokumanın birçok alanlarını öğrettik. Bunun arasında keten dokuma var, pamuk dokuma var, e, ipek dokuma var, floş dokuma var. Bunların hepsini öğrencilerimize anlatmaktayız. Bunları öğretirken öğrencilerimize, e, bundan bir gelir elde etmek. Bunu nasıl kazanca çevirebiliriz? Bu öğrenciler bunu öğreniyorlar ama evlerinde dokuma tezgahları olmadıkları için bunları nasıl değerlendirecekleri bilmediklerinden dolayı bir kooperatif kurmaya karar verdik. sekiz tane bayan girişmiş olduğumuz, e, bu kooperatifte şu anda Osmanlı zamanından kalma, on dokuzuncu yüzyıldan kalma Osmanlı evinde bu mesleği hem öğretiyoruz, hem bayanlarımızla beraber dokuyoruz, hem orada satışını gerçekleştiriyoruz, hem de belediyenin bize vermiş olduğu sanat sokağındaki bu yerimizde satışını gerçekleştiriyoruz. Ve bu sekiz tane bayana iş istihdam sağlamış oluyoruz. Diyoruz ki bu mesleği öğrenmek istiyorsanız kapımız herkese açık. Bu meslekten kazanç sağlamak istiyorsanız kapımız herkese açık. Bekliyoruz. Bir tane bayanın üretmiş olduğu ürünleri burada satıyoruz. Kendinizi özel hissetmek istiyorsanız ben size özel ürünler göstereyim. El dokumasıdır. Bayanlarımızın el dokuma tezgahlarında dokumuş oldukları ürünlerinden bir tanesidir.